Bu gençlerimizi, bu insanlarımızı buraya toplayabiliyorsak Atatürk'e borçluyuz. 600 senelik Osmanlı İmparatorluğu'nun baskısı, sömürüsü, öldürmesinin karşısında Anadolu halkını dimdik ayakta tutan bu büyük insanı saygıyla, sevgiyle ve çok derin bir hürmetle anıyorum.
Laik, demokratik ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 82. yıl dönümünü münasebetiyle anma programımızı gerçekleştirdik. Tabii gönül isterdi ki Atatürk'ü daha yüksek sesle, daha içten, daha samimi duygularla ifade edebilmek. Genç nesillere, genç kuşaklara bunu aktarabilmekti. Fakat orada küçük ufak tefek şeytan detayda saklıdır. Küçük şeylerde gördük ki milleti şuursuzlaştırmak, insanların üstündeki o enerjiyi, Atatürk sevgisini almak için bazı şeyleri Lazca tabirle golatloşu dediklerimiz bir mevzuat vardır. Yani biz bu işi yapalım da bir an evvel atıp gitsin şekliyle hareket ettiler. Şiir okuyan kardeşlerimiz tabii ki samimi duygularla oraya geldiler. Fakat yani o şiiri okuyanlar daha gür sesli, daha içten, daha samimi okusaydılar bizim gibi orada bekleyenlerin enerjileri bir o kadar daha yüksekten seyredecekti. Bilinçli bir şekilde bizim bu enerjimizi almak için yapılan sistematik bir hamle. Yani bunlar aslında bir şeyleri bilinç altında subliminal mesajlar vermeye çalışıyorlar ve biz o mesajları alıyoruz. Tabii bunların geldikleri gibi Atatürk'ün büyük sözlerinden bir tanesi, geldikleri gibi gidecekler. Evet, bunlar da geldikleri gibi gidecekler. Ondan sonra Cumhuriyet bayrağımızı hiç kimseye sormadan, 30 Ağustos'ta hiç kimseye sormadan, 10 Kasım'ları hiç kimseye danışmadan gideceğiz, çelenklerimizi koyacağız. Atamızın önünde Cumhuriyet'in kurucu partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi çelenk koymak için müsaade isteyecek noktaya gelmiş vaziyette maalesef. Bunların hepsini tek tek aşacağız. Sizdeki bu inanç olduktan sonra bu gençler, bu kadınlar, bu yaşlılar, biz hepimiz bu olduktan sonra bizi hiçbir güç yolumuzdan ayıramayacak, ayırt edemeyecek.